Öyle bir kart düşünün ki müşterilerine doğum günlerinde çiçek, çikolata, pasta yolluyor. Bahsettiğim kart YapıKredi Crystal. Crystal kartı alabilmek için e, limitinizin yaklaşık yüz yüz elli bin liranın üzerinde olması gerekiyor arkadaşlar. Alt limiti bu şekilde. Bugün önümde görmüş olduğunuz üzere Crystal kart var. Crystal kartı inceleyeceğiz. Şu şekilde bir plastik poşet geliyor öncelikle. Bunu açtık ve kartımızı çekiyoruz. Kartımız öncelikle bizi böyle çok sadeymiş gibi kandırıyor. Madlen çikolata kutusuna benziyor. Fakat kartı açtığımızda asıl işler başlıyor. Evet. Bu ayrı bir kap. Bunu kenara alıyoruz. Ve karşınızda Türkiye'nin en prestijli özel bankacılık kredi kartlarından bir tanesi YapıKredi Crystal. Öncelikle kutunun kalitesinden sizlere bahsetmeme gerek yok. Gerçekten böyle yurt dışındaki American Express'lere benzer bir kutu tasarımı yapılmış ve kart gerçekten kaliteyi buram buram hissettiriyor. Kartın metal versiyonu yakında gelecekmiş. Böyle bir duyum aldık ücret listesinden. Ayrıca şubeden de bildirim yaptılar. Fakat şu anda yalnızca özel müşterilere veriliyor. Henüz bize ulaşmadı. Kutumuzu açtığımız zaman da hemen şu şekilde şuradaki mıknatıslardan kaldırıyoruz. Evet. Burada bizleri Serkan Ülgen'in mesajı karşılıyor. Ayrıcalıklarla yaşamınızı zenginleştirecek YapıKredi Crystal dünyasına hoş geldiniz. YapıKredi Crystal bir kredi kartı olmanın ötesinde size sunduğu restoran, konsiyerj, seyahat ayrıcalıkları ve özel etkinlikler gibi hizmetleriyle dünyayı size ve sevdiklerinize daha özel bir yer haline getiriyor. Sınırlı sayıda müşterimize sunduğumuz YapıKredi Crystal ile yaşamın keyfini doyasıya çıkarmanız dileğiyle Serkan Ülgen. İmzayı basmışlar ama gerçeğimsi duruyor biraz. Bunların hepsi kabartmalı, yansımalı. Ve hemen şu şekilde kaldırdığımızda da evet, bu arkaya gelmiş. Bizleri bu şekilde bir zarf karşılıyor arkadaşlar. Zarf parlamalı. Ee, yine Crystal kartın üzerindeki e, yerin sağından, e, sağ üst tarafından ilham alınarak çizilmiş alt taraf. Yine bu şekilde parlıyor. Hemen bu şekilde görmüş olduğunuz üzere burada bilgilerimiz yer alıyor. Ben burayı kestim. Şey yapmayalım diye. Arkada yine parlamalı YapıKredi şeylerimiz bulunuyor. Zarfımızı bir kenara alalım ve öncelikle kitapçığımızı inceleyelim. Kitapçığımız yine Crystal yazısı yer alıyor. Pahada ağır şeyler almanın en hafif yolu Crystal Card demişler. Açalım bakalım. Hayat tarzınızı tam, tamamlayan benzersiz ayrıcalıklar dünyası YapıKredi Crystal hoş geldiniz. Sınır sayıda müşterimize sunduğumuz Crystal Card ile keyfin, yaşamın keyfini doyasıya çıkarmanız dileğiyle.
Yani madem böyle bir kart veriyorsunuz, hazır yapmışken metal yapsaydınız keşke. YapıKredi Crystal dünyasına alışveriş ekstra indirim ve ekstra puan ayrıcalığı demek. YapıKredi Crystal kartınızla yüzde yirmi indirim ayrıcalığı ve yurt dışındaki seçim restoranlardan, otellerden ve birçok markalardan yararlanabiliyorsunuz. YapıKredi Crystal kartınızda yurt içi ve yurt dışında bulunan tüm otel ve restoranlarda yüzde beş indirim ayrıcalığından yararlanabilirsiniz. Yani otel fark etmeksizin anlaşmalı olmasa bile yüzde beş indirim sağlıyor. Ben arkadaşlar ıı, hava yolu da sanmıştım. Hava yolunu da kullandım. Fakat maalesef hava yolunda indirim vermedim. Yalnızca otel ve restoranlardaymış. Seyahat planınız belli ise gerisi Crystal'ın ayrıcalıklı dünyasında demiş. dört yüz kırk dört sıfır dört yüz kırk altı YapıKredi V I P Line'ı arayarak seyahatlerinizle ilgili tüm ihtiyaçlarınız için uzman, uzman ekiplerimize bağlanabilirsiniz. Size özel değerli puanlarla bilet alımı, otel rezervasyonu ve daha birçok kalitede ıı, seyahat işlemlerinizi kolayca gerçekleştirebilirsiniz. Avis kalitesi ve YapıKredi Crystal Kart sahiplerine özel fiyatlarla aracınızı kiralayabilir. Yalnızca size özel üst klasman araç imkanıyla bir üst kategoriden araç seçebilirsiniz. Avis'i arkadaşlar yok, çok yakın zamanda denemeyi planlıyorum. Yakında yine bir İsviçre seyahatim olacak. O seyahatte deneyimlemeyi düşünüyorum. YapıKredi Crystal Kart'ı yurt dışında yapacağınız tüm harcamalarda ekstra puan kazanırsınız. YapıKredi Crystal Kart'ın yurt dışında daha fazla puan kazanma harcalığını yakalarsınız. Crystal Concierge'i kullanabilirsiniz demiş. üç ayda bir gönderilen YapıKredi Crystal dergimiz ile e, seyahatten dekorasyon, ünlülerle röportajdan modaya, yaşam tarzınızı tamamlayacak tüm yenilikleri, son trendleri yakından takip edebilirsiniz demiş. Dergi hala basında. E, dergi geldiğinde inceleyeceğiz arkadaşlar. Kazandığınız indirim ve puanlar ile ilgili tüm detaylar YapıKredi Crystal kartınıza özel kampanyalar World Mobile'de. World Mobile üzerinden Q R ile ödeme yapabilir ve kampanyaları takip edebilirsiniz. World Mobile'i indirmeyi unutmayın. Arkada da bir Q R kod. Çok sade bir tasarıma gidilmiş. Kartın rengi, tasarımı, kutusu beni çok cezbetti. Özellikle kapak kısmı, buradaki yazı çok hoşuma gitti. Yine dışta da bir şeylerden faydalanılmış. Ve arkadaşlar zarfımızı buradan jortlatıyoruz. Çok sert yapışkan koymuşlar. Siz çıkarırken dikkat edin yırtmamak için. Benimki zaten çoktan mort. Zarfımızı arkadaşlar açtığımız zaman da çıkarıyoruz. Ayrıcalıklarla yaşamı zenginleştirecek Crystal dünyasına hoş geldiniz. Bu arada bu zarfın üstü de var da ben limit ve kart adres bilgilerinin gözükmesini kestim. Crystal ile yaşamın keyfini doyasıya çıkarmanız, birleşik yazmışlar ama olsun. Doyasıya çıkarmanız dileğiyle kartınızı kullanımınıza sunuyoruz. Her ayın on sekizinci gününde çıkarılacak hesap özetinizde yapmış olduğunuz harcamalar ve nakit çekimler size bildirilecektir. Son ödeme tarihiniz hesap kesim tarihinin on gün sonradır. Vesaire vesaire.
Bir sonraki hesap kesim tarihini size gönderecek hesap özetinde bulabilirsiniz. Kartınızın basıldığı gün itibariyle geçerli olan limit ve faiz bilgileri yukarıda yer almaktadır. Yapı Kredi A T M'lerinden yurt dışında Visa veya Mastercard sistemlerine bağlı A T M'lerden yararlanabilmek için kredi kart şifrenizi kullanmanız gerekmektedir. Q R ödemelerde daha güvenli alışveriş yapmak için World Mobile, Yapı Kredi Mobil internet şubesinden dijital kart alabilirsiniz. Dijital kartınızı da Yapı Kredi'den kullanabilirsiniz. Kredi kartı başvuru sırasında imzaladığınız kredi kartı üyelik sözleşmenizin bir nüshasını her zaman yapı kredi nokta com nokta tr'den ulaşabilirsiniz. Ayrıca kartınızla ilgili her konuda bilgi almak için dört yüz kırk dört sıfır dört yüz kırk altı Yapı Kredi V I P Line'ı haftanın yedi günü yirmi dört saati arayabilirsiniz. Saygılarımızla Yapı Kredi Müdürlüğü. Evet. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar asıl merak ettiğiniz konuya gelelim. Crystal Card. üç, iki, bir, sıfır, boom. Evet, çok güzel bir giriş yapmış olabilirim. Arkadaşlar önümde görmüş olduğunuz kart işte o meşhur Crystal Visa Infinite kart. Kartın arkadaşlar görünüşü çok premium hissettiriyor. Özellikle yapıda olan dalgalanmalar çok güzel. Yine Crystal yazısında dalgalanmalar yapılmış. Visa logosunda e, Infinite yazmamışlar. Onun yerine direkten yukarı bir Visa Infinite şeklinde geçirme yapılmış. Yine sol üstte küçük bir Yapı Kredi logosuna yer verilmiş ve sağ üstte de Crystal logosuna yer verilmiş. Ortada ise Visa Infinite logosuna yer verilmiş arkadaşlar. Burada kart numaramız, burada son kullanma tarihimiz, burada ismimiz ve arkada da kart bilgilerimiz yer almakta. Evet, kartımız arkadaşlar görünüşü bu şekilde. Kart arkadaşlar yani bence gayet e, güzel bir kart. Ben e, yine çok yakın tarihlerde kartı kullanmaya başlayacağım. Yani ben bugünden itibaren. Hatta ilk kartı aldığımızdan on saniye sonra falan bir uçak bileti alımı yaptım. Dijital kartla. E, kartı kullanmaya şimdiden başladım. Fakat kartımız arkadaşlar fiziksel olarak kullandığımız zaman ne kadar indirim aldığımızı, ne aldığımızı, ne ettiğimizi göreceğiz. World Platinum üzerinden indirimlerde faydalandığımızda yalnızca anlaşmalı yerlerde yüzde on beş veriyordu. Fakat Crystal kartımızda artık anlaşmalı yerlerden yüzde yirmi, anlaşmalı olmayanlardan ise yüzde beş indirim alabileceğiz. Öncelikle Yapı Kredi Bankası'na bana bu kartı göndermiş oldukları için çok teşekkür ediyorum. Normalde Yapı Kredi ile yaşadığım bir limit probleminden dolayı kart gönderilmiyordu. Fakat sağ olsunlar bu kartı bana incelemem için göndermişler. Yine kart kullanımı açık. Ee, özellikle Caddebostan Özel Bankacılık'taki temsilcilerime çok teşekkür ediyorum. Kartı gönderdikleri için, çabaları için. Sizlere de arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kartı nasıl buldunuz? Lütfen yorumlarda belirtin. Daha fazla inceleme için, önerileriniz için yorumlarda.
İşte tam bu anda video kesilmiştim. Tüm izleyicilerime bu videoyu izlediği için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.